O da öküzün var, danan var, ineğin var, düven var.
He.
Yolumuz. O da zengin adamsın.
Lan bir şey mi esirgedik senden Nuri lan? <laughs>
Aa, benden bir şey esirgemedin de. Hani beni kardeşin gibi seversin biliyorum.
Elbet, elbet.
Ha, ben de seni babam gibi seviyorum.
Ha.
Şimdi yolumuz. Hani
Ama bak sana ben bir şey diyeyim.
de.
Beri günü ben kahvenin boyunda oturuyorum. Şöyle bir selam verdin gittin, adam acık bizim itibarımızı korur değil mi? Geliyor elimizi ayağımızı öper. Orada o da insan var.
Ağam öyle deme, korkuttu da beni.
Ne ya?
Ey arkamdan şu anda bir maşayla bir karı şöyle büyük bir kütle gelirse ne diyeceksin?
Lan sen koşuyordun sen, onun için mi koşuyordun la?
O, azıcık dövüş ettik de elimi kana bulamayın diye şöyle gittim öte yana.
Ha, iyi etmişsin, iyi etmişsin ha.
He, baktım elimden bir kaza çıkacak. Çarpınca yıkacağın yere, ondan sonra zırıl zırıl ağlayacak bir sürü gözyaşı bilmem ne.
Elbet.
Ben de nefret ederim öyle işlerden.
Tabii tabii. Ama cız tutmuş yine iyi hatırladım lan seni görünce. <laughs>
Aa! Oh, şunu etmeyin oğlum.
Ha oğlum.
Hey!
Tik mi bende tik? <laughs> Öyle etmeyince duramayım. <laughs> Herkesin bir huyu. <laughs>